Evet, bugün biraz yürüyüş, biraz koşu yaptım sahilde. Şu an eve dönüş yolundayım. Bu kanal dediğim gibi hani biraz dertleşmek, biraz o anda ne bileyim konuşma amaçlı olur. Ben bu arada grafik tasarımcıyım. Belki yaptığım işlerden birkaç örnek olabilir. Onun yapım aşaması olabilir. Bilmiyorum, zamanla gelişir tabii. Yani hayat nasıl gidiyor diyecek olursanız şu an iş arama dönemindeyim. Birkaç yerle bir yıldan beri anlaşamıyorum. Çünkü çok tuhaf olmuş artık iş yerleri. Yani hani sen giriyorsun ama seni tanımayan biri bile seni tehdit olarak görüyor. Ve yapacağın işe ket vuruyor. Bu 2 haftada falan oluyor bu arada. Yani çünkü insanlarda şöyle bir şey oluşmuş artık. Hani bu benim üzerime çıkar. Hani terfi olur belki gibi bir düşünce. Çeşitli oyunlar oluyor iş yerlerinde, mobbing adı altında. Ve benim ruhum gerçekten değerli. O yüzden ben artık bu tarz yerlerde kalmıyorum. Bu döneme girdim zaten. Yani çünkü hani mobbing nedir? Çok saçma. Yani oraya insanlar
Yapmaya gidiyor. Yani bir şekilde orada sen o işi yapacaksın ve paranı kazanacaksın. Bu kadar aslında basit. Ama neden tuhaf tuhaf dedikodular, tuhaf tuhaf işte ne bileyim hani böyle garip garip şeyler yapıp insanların işini kesiyorsunuz? Yani ben gerçekten hani anlamıyorum. Mesela ben grafik tasarımcıyım diyorum ama biri kendine diyor ki ben art direktörüm, ben senior'ım, ben şuyum. Abi yani olabilirsin. Hani tamam senior'sın. Tamam mı? En büyük sensin. Hani yeter ki benim işimi kesme ve işimi yapayım. Ya bunu kaç kere söyledim. Kaç kere grafiker title'ıyla bile işe girdiğim oldu ama gene başıma aynı şey geldi. Sadece işimi yapmak istiyorum arkadaşlar. <laughs> Neyse bu konu çok uzadı. Ben öyle şeylere gelemiyorum yani. Hani şöyle şöyle bakıp birbirleriyle WhatsApp'tan konuşma falan. Çok sinirleniyorum. Ya bu sebepten dolayı da umarım hani kalbime, ruhuma, gönlüme göre bir yer inşallah çıkacak. Olmadı yani freelance veya bireysel çalışacağım. Çünkü gerçekten çok sinir oluyorum. Yani niye ne paylaşamıyorsunuz yani? Hani ne oluyor? <laughs> Neyse. Ama sonuçta işte iş başvurularında bulunduğum zaman da şöyle oluyor. Hani sen uyumsuz musun? Sen niye duramadın? Ay sizde bence problem <laughs> var yani. Hani, neyse. <laughs> Tamam. Yani bu şekilde dediğim gibi sohbet içerikli videolar olacak. Belki biraz dertleşme vesaire. Görüşürüz.